Abi ben bir çılgınlık yapmak istiyorum şu an. Allahu Ekber. Yes.
Ha, ultimi atmadım değil mi?
Oy.
<laughs> Oğlum da base'den atladım lan. Aa yedik yedik yedik. Ananı avradını.
Tamam.
Ulti ver bana, ulti ver bana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha, aha, aha.
Aa!
Oha, çüş!
Oy.
Çüş!
<laughs>
Ha!
O ne lan öyle? Üçünü de var ya daldım kardeşim.
Oha, bayağı iyiydi.
Abi adamları dövdü resmen.
Oha.
Güzel.
Ben bunu aldım. Ama sonrası Allah'a emanet gibi sanki.
Abi o hiper basacak.
Sen...
Ulti attı. Yok yenildik.
Nasıl bir şey lan bu?
Aha aha aha.
Çok iyi, çok iyi de.
Aha aha aha. Abi tutarız tutarız.
Oğlum bu adamlar niye böyle herkesin şey hiperi var, bir şeysi var?
<laughs> Abi affedersin kıçımı <laughs> yırttım ama alırsak inşallah şu maçı ya.
İnşallah.
Bekle o bir tur daha ölsün. Tamam.
Attık gel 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 attık. Ultini ha güzel. Hiper de var.
İperim de duruyor hala. Oo.
Bayağı şey yaptık, sıkıştırdık adamları sonunda.
Çok iyiydi, çok iyi. Aynı baskıya devam abi.
Ama dur, ben bayağı açıktayım lan.
İnşallah da halledeceğiz.
Rakip kalenin önüne gitmemiz lazım.
Git git git. Aha. Hadi hacı. Gir hacı.
Tamam, güzel.
Gir hacı.
Oy! Ver oğlum, ver, ver.
Al. Üf.
Harikasınız be. Çok iyi.
<laughs> Yine bir epik, güzel. Yemedik deyin lütfen ya. Oh ya.
Yedik maalesef.
Bir de dislike attı abi, bunları ben yenmiyorsam.
Abi patlıcan ya. Allah aşkına yenilmeyelim şunlara.
Ay ben bunlara yenilirsem var ya.
Dur o Dynamike aks, aks atacak yine. Dikkat edin.
Attın.
Tamam. İleri atlıyorum.
Ay ben bunlara yenilirsem şu an ben açtım şeyi.
Aa! Dur biraz spin atayım şu patlıcana.
A- Dislike at. Dislike at. Dislike at. Dislike at.
Ben de dislike yok. Canı bir fullleyeyim de alacağım ben onları. Abi onu bir kestinse çok güzel.
La Allah kahretsin, tamam.
İmdat. Hiperim var.
Hayır.
Abi ileriye atsana topu. Sol ileriye.
Haydi.
Hadi lan canları yok. Abi onların canı yok. Yes.
Haydi be.
İşte bu. Nice oğlum.
Adamsınız.
Ben bunlara yenilseydim Brawl Stars'ı bırakıyordum abi.
Abi onu da alırsanız atarsınız.
Ah be.
Nice be.
Alamayacağını sandım.
Awesome.
Bastım ultimi.
U, u ultisini atamadı abi, geçit bastı.
Neyse.
Tamam bunu aldım.
Baz ağzını burnunu dağıtırım senin, tamam mı? Atarsın. Şerefsiz ya. Gerçekten şerefsiz ya.
Attık attık.
Mük. Evet.
Nice oğlum.
Hah öyle mük. Mük. Dal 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 dal. Dal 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 dal.
Adam tam oraya hortum yaptı.
Atacağım.
Hortum almıyor. Allah ne oluyor?
Hop selamünaleyküm.
Oo çok iyi. Ne ara attınız lan onu?
Kalmış.
Öyle mi?
Abi yüz bine kasacak mısın? Oğlum yok lan, yüz bin şu anda kasamam.
Basarsın.
Ha oğlum staj yaparken yüz bin kasarım. <laughs> Güzel gol. Şey yapacağım. Hastaları yatıracağım. O sırada ben diyeceğim ben kupa kasıyorum. Siz tedavinizi kendiniz yapın.
Gel gel.
Benim ultim açık abi.
Beni aldılar. Ne yaptınız?
Ben bir şeyler deneyeceğim.
Oha! Çok iyi.
Attık abi.
Abi, abicim Tara beni çekecek zaman buldu. Timing güzel yaptı.
Attık abi.
Yeah. Yes sir.
Of.
Yes sir.
Authority for Civil Protection said on Thursday.
Let's fucking get it.
Abi Brawl T V'ye çıkıyorsun. Allah'ım hep otuz bir kişi izliyor nedense ama nasıl bir Brawl T V ise bu.
Abi nedense otuz bir.
Türk T V gibi aynı.
Ali abinin yaşı gibi.
<laughs> Beyler ben bir şeyler yapıyorum. Hop. Selamun aleyküm. Abi bu ne? Ben ne yapıyorum lan? Manyak.
Diğeri kim, Volgar mı?
İmdat.
Zaten abi Volgar Slavik. Sen benim yayınlarıma geliyorsun zaten Slavik. Görüyorum hep yorumlarını. Adamsın.
Abi, oradan onu al. Gel bir de beni al. Haydi hocam.
YouTube'a giriyorum.
Adam kalmadı.
Trende bakıyorum.
Helal.
Hani lan Bero sen trende değilsin. İnşallah abi.
Devam edersen olursun. Şu an kırk binsin değil mi? kırk bin abone miydin? En son öyle hatırlıyorum.
E, evet abi evet.
Lan! Öldüm mü uçtum mu ne oldu lan?
Hadi hadi. Mük.
Yeah, come on. Ultiye de gelsen ama.
Tam uçarken öldüm.
Evet abi tam giderken kulağından tuttular. Nereye gidiyorsun? Gel buraya dediler sen orada.
Attım öne. Aga be.
Aldım
Tamam ah tamam tamam tamam. Bir daha bir daha.
aldım aldım. Hop atladım. Al abi sen onu.
Attı.
Baz var ya şimdi şov yap. <laughs> Oğlum internet çekmiyor değil mi?
<laughs>
Fransa'da orada anlamadım. Gecikmeli gidiyor.
Mük. Aga Süleyman Serin Show.
Ver bana pası. Ver bana. Oğlum. Şöyle bir şey. Oy. Kardeşim.
Tekrar oyunu yapmıyoruz arkadaşlar. Alışkanlık. Çıkış yapıp oynuyoruz.
Abi tekrar oynaya basan gaydir ya.
<laughs> Yok değil mi herkes tekrar? <laughs> Ne alaka lan?
Abi kimse basmıyor zaten, sıkıntı yok.
Hemen basıyorum abi.
<laughs>
Abi küfüre başlamışsın. Oğlum anasını satayım, benim için küfür sayılmıyor arkadaşlar. Sizin için sayılıyorsa bilmiyorum. Benim için argo.
Bak görev dışında basanlar var, görüyor musun?
He varmış abi biraz ya. Pardon arkadaşlar. Sözüm meclisten dışarıya o zaman.
Ya.
Senin ultiler gecikmeli gidiyor. Bak artık dikkatimi çekiyor.
Ha, harbi bu arada.
Volgar. Oğlum ne oluyor lan? Matrix gibi mermiler kulağımı sıyırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben ne yapacağım?
Abi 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 sola git abi, al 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 al.
Tek kaldım.
Atla abi. Maymun ol abi.
Oğlum var ya ulti atıyor at. Aa, eşek değilse atar yani. Ha.
Aha.
İntikam zamanı geliyorum.
Hadi Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir adam yerini bellesin.
Abi gir şu Cordelius'a.
Nereye atlayayım?
Gir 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 Cordelius'a gir.
Ben X, X birden gireceğim.
Uy,
Güzel.
Kardeşim.
Süleyman Serin Show.
Bence o yüzden güzel olmuş yani. Hani baksaydım bu kadar güzel olmazdı.
Olabilir abi, olabilir.
Bizim chat on üzerinden yedi veriyor. on üzerinden dokuz. İyi verdiler ha.
Aynaya bakmadan nasıl taş saç kesti anlamadım ki.
Abi canım sıkıldı, kestim ya. Valla.
İyi olmuş. Değişiklik aga.
Aynen öyle.
Pandemide az mı kestik be? Ben öldüm.
Okey.
Ekranı kapat bari ya.
<laughs> Tamam.
Ya abi niye kızdın? Chat iki yüz like, on bin, on bin like oluyoruz.
Aa ben de iki yüz like sonra iki bin like oluyorum. Hadi lan.
Evet, Yusuf Berat kilo aldı.
Bugün.
Rekor geliyor mu Süleyman abi sende?
Valla benden gelmedi ama iyi bence. iki bin like hedefim vardı zaten bugün. Onu görüyorsak şükür yani.
Atarsınız. Harika.
Atacağım.
Helal.
Hey!
Yemeyin. Geldim.
Hani, hani, hani lan Bero sen trende değilsin.
Yemeyeceğiz ama biraz zorlanacağız şu anda.
Kanala ver bir son.
Ananı uğradığını yok ettim.
Hey!
Abi ulti at.
Var mı biri?
Yok abi herkes öldü. Gel. Tam oradalar.
<laughs> Bir şey anlamadılar.
Giriyorum. Oğlum biz maça öyle bir fokuslandık ki burada. Volgar seni <laughs> şu an anlayamadım.
Volgar biz sen de fokuslansan da bitirsek maçı ya. He?
Tamam.
Öldüm mü lan ben? Yok.
Dur. Hop. Selamun aleyküm. Seni bir alayım. Bro sen onu aldın mı? Aldın.
Lan ultiyi yanlış attım. At.
Şeyler yapacağım abi. Şöyle bir şey yaptım mıydı? Atarım.
Yes sir.
Yak. Koca yayını izledim şu videoyu editlemek için. Evet, videonun sonunda like mi istenir? İstenir agam. Çünkü hak ettiğimi düşünüyorum. Çok zorlandım. Like'ınızı atın. Hoşçakalın. Bay bay.